Merhaba, ben Gezi Bilen. Sizlere Erzurum'un mimari simgesi Çifte Minareli Medrese'yi anlatacağım. Bir diğer adı Hatuniye Medresesi olan Çifte Minareli Medrese'nin 13. yüzyılda yaptırıldığı düşünülür. İki katlı, dört eyvanlı ve açık avlulu medreseler grubunun en önemli örneği olan yapının avlusu ise dört yandan revaklarla çevrilidir. Ayrıca medresenin zemin katında 19, birinci katındaysa 18 oda bulunur. Medresenin kümbeti Anadolu'da çağdaşları arasındaki en büyük türbedir. Gövdesi 12 köşeden oluşan kümbet dıştan külah, içtense kubbeyle örtülüdür. Yapının taç kapısındaki bezemelerde genellikle bitkisel öğeler kullanılmıştır. Batısındaysa çift başlı kartal ve hayat ağacı motifleri öne çıkar. Yapının motiflerle bezeli minarelerinde turkuaz rengi ağırlıklıdır. 4. Murat'ın emriyle bir süre tophane, daha sonra ise kışla olarak kullanılan medrese 1942-1967 arasında Erzurum Müzesi, bugünse hem müze hem de resim sergi salonudur.